Dünyamızın büyük bir çoğunluğu sudur. Dünyada karadan çok su vardır.
Su sadece dünya yüzeyinde bulunmaz. Aynı zamanda havada ve karada da bulunur.
Dünya yüzeyindeki suların birçoğu daimi olarak tuzlu ya da donuktur.
Dünyadaki su kaynaklarının sadece yüzde iki nokta beşi temiz sudur.
Dünyadaki temiz su kaynaklarının yüzde doksanı Antarktika'dadır.
Dünyadaki su kaynaklarının yüzde birden azı içme suyu olarak kullanılabilir.
İnsan vücudunun yüzde altmış altısı sudur.
Bir insan aç kalarak bir ay yaşayabiliyorken susuz sadece bir hafta yaşayabilir.
iki milyardan fazla kişi sağlıklı su kaynağına ulaşamıyor.
Dünya nüfusunun dörtte biri temiz içme suyu kullanamıyor.
İnsanlar her yıl daha fazla su tüketiyor.
Evde kullandığımız suyun iki bölü üçü banyoda harcanıyor.
Sifonu her çekişimizde yedi buçuk ile yirmi altı buçuk litre arasında su harcıyoruz.
beş dakikalık bir duşta yüz ile iki yüz litre arasında su harcıyoruz.
Diş fırçalarken ortalama yedi buçuk litre su harcıyoruz.
Bir bulaşık makinesi otuz beş ile kırk beş litre su harcıyor.
Diş fırçalarken musluğu açık bırakmak yerine suyu bardağa doldurup ağzınızı çalkalamak için kullanmalısınız.
Evimize giren suyun yüzde doksan beşi boşa akıp gidiyor.
Saniyede bir damla su sızdıran musluk yılda dört bin litre su harcar.
Bir bahçe hortumun bir saatte dört kişilik bir ailenin bir günde harcadığından daha fazla su harcar.
Evde kullandığımız suyun dörtte biri tuvalette harcanıyor.
Şimdi bizim yaptıklarımızı düşünmenin zamanı.
Suyu bu şekilde harcamaya devam edebilirsek, gelecekte çocuklarımız yaşamak için gerekli suyun olmadığı bir dünyaya gözlerini açabilirler.
Eğer suyu nasıl harcadığına dikkat etmeye başlarsan değişim tahmin ettiğinden daha yakın olacaktır.
Dünyada görmek istediğiniz değişim kendiniz olmalısınız.